Merhabalar değerli gurbetçi vatandaşlarımız. Yurt dışında isterseniz çalışıyor olun, isterseniz sosyal yardım alıyor olun, isterseniz işsizlik parası alıyor olun, isterseniz emekli olun, malulen emekli olun. Bunların hiçbiri önemli değil. iki bin on sekiz yılının sonuna kadar Türkiye'de dosya açtırarak en az yüz günlük borçlanma yatırın. Neden mi? Türkiye'deki emeklilik işlemleriniz saklı kalsın. iki bin on dokuz yılında neler olacağını bilemiyoruz. Yeni genelgeler çıkıyor. iki bin on sekize yirmi sekiz, iki bin on sekize otuz sekiz genelgelerini inceleyin. Emekliliğinizi riske atmayın. Ve yüksek maaş almak için ne zaman emekli olacağınızı merak ediyorsanız, yüksek maaş ile ne zaman emekli olacağınızı merak ediyorsanız aşağıdaki telefon numaralarımızdan bizlere ulaşarak detaylı bir şekilde kişi özel hesaplama ile bilgi alabilirsiniz. Hayırlı günler diliyorum. Esenlik içinde kalın. Hoşça kalın.